Ama sonuçta devletin resmi kurumlarının taşın altına elini koyması şart, dengeyi kurması açısından.
Alanında uzman akademisyen hocalarımızla bir bilim kurulu oluşturulmasına fayda var
Elbette yani
Arkeoloji
mutlak suret,
diyorsunuz. Yoksa
dendiğinde sadece biz Roma arkeolojisini veya <laughs> eski çağların arkeolojisini anladığımızda biz yanlış yapıyoruz.
mutlak suret.
Yani daha bir Selçuklu, hocam kazı bile yapılmıyor doğru düz.
Ya işte bakın şu an dünyanın bu noktada gerisindeyiz yani.
Hiçbir Ankara Savaşı'nın bile nerede olduğu çok belli değil. Yani şikayet ediyoruz ama üniversitelerde kürsüler dahi yok hocam burada.
Bakın bunu açıkça söylüyorum. Savaş yeri tespitinde, yani ne diyelim, savaş alanı arkeolojisinde çok geriyiz ve bu geriliğin sebebi işte birkaç kişi proje yapıyor.
Selçuklu arkeolojisi, Osmanlı arkeolojisi oluşması lazım. Kürsü oluşması lazım üniversitelerde.
O proje nasıl denetleniyor? Yani bu ciddi bir sorun. Ben
Hakemler, evet.
bugün üzülmem Alparslan'ın mezarı konusu nasıl üzülüyorsak çok geç kalmamak için
soruyorum. Diyorum ki tabii orada da
Çalışmalar yapılıyor, yapılmıyor değil
olabildiğince evet
mesela hadi o yurt dışında elimizde olmayan tarafları da var.
ama evet, evet.
Ama Malazgirt ve Miryokefalon ülkemizde.
sahip çıkılması adına
Bunun tespiti zor değil o kadar.
Kendi toprağımız.
Ya eğer Miryokefalon'un yeri bulunamıyorsa da bulunamama ihtimali var, olabilir.
Hocam üniversitelerde kürsülerimiz yok diyorum.
En azından bir yer tespit edilsin. Ya ama bunu devlet yapsın, bilim kurulu yapsın. Devlet eliyle, devletin verdiği destek ve yetkiyle bir hak eden bir bilim kurulu yapsın. Öyle kimin elinde kaldıysa hesabı olmasın. Ben biliyorum ki bir bilmem TEDAŞ'ta çalışmış memurlar, polis, emekli polis memurları falan, yani bunların yapacağı işler değil bunlar. Bakın açık konuşamıyorum ama sonuçta bu konuya yakın olanlar ne demek istediğimi gayet iyi anlamış oluyorlar.
tarihsel kaynaklara, argümanlara en yakın noktanın tespit edilip ki yaşatmak adına bu zaferi nesilden nesile taşıyabilmek adına bir yer tespit etmek gerekiyor diyorsunuz.
Tabii ki bu
Evet.
Edemememiz de bizim ayıbımızdır diyor. Ben de hocama katılıyorum.
yani
Evet.
Burada gerçekten bilim
Malazgirt'in burada ciddi şeyleri var. Yani sonuçları var. Zaferi bize kazandıran sebepler var. Biz bu sebepleri son yıllarda devamlı işliyor, anlatıyoruz. Çünkü şunu söylediler hep: savaş taktiği sayesinde, Alparslan'ın cesareti sayesinde, bir de ne?
Evet. Hilal taktiği, evet.
Türkler, paralı asker olan Türkler Selçuklar safına geçti.
Turan'da.
Savaşı bu nedenle kazandık. Halbuki savaşı bize kazandıran onlarca sebep vardır. Bizans'ın yaptığı, Bizans cephesinin yaptığı hatalar da var. Yapmadıkları var. İşte savaşa geldiği halde savaşa girmeyen Bizans orduları var.
Birçok
Ya da Romen
Bizans birlikleri var.
parametresi var.
Diyojen'in geri gönderdiği askerler var.
Romen Diyojen'in yanlış taktikleri var ki Alparslan esir ettikten sonra masasında, sofrasında ona sağ tarafına oturtmuştur, yer vermiştir, önem vermiştir ve bu hatalarını anlatmıştır.
Evet, evet, geri gönderiyor çünkü kendi istemeyenleri.
Enteresandır ama Savaşla ilgili sohbetleri olmuş yemek masalarında, sofralarında.
Hani bu taktikler hatalıydı, sen burada yanlış yaptın gibi bir, evet.
Tabii savaşa yanlış başladığına dair savaşın başlarında yaptığı hataları Bizans kaynakları aktarıyor bunları.
Hı.
Bu tarz konuşmalar geçmiştir. Sonuçta işte Abbasi halifesinin bütün minberlerde Cuma günü savaşın yapılacağı zamana yakın, saate yakın dua okutması da bir güçtür.
Dua
Bir olumlu etkidir.
Hı hı.
Sultanın askerine karşı kefeni giyip çıkması, karşınızda bir sultan yok, kefen giymiş ölüme hazır bir asker var demesi, emir veren bir sultan yok, emir alan bir asker yok, siz de ben de aynıyım demesi, ben de sizin gibi savaşacağım, oku yayı bıraktım bak yakın dövüş silahı kılıç ve gürzü aldım elime demesi ve daha buna benzer yığınla Selçuklu ordusundaki çok değerli kumandanlar, işte Savtegin gibi, Aytegin gibi, Afşin gibi ve daha burada sayamayacağımız çok sayıda komutan
Hı.
Hı hı.
ve bunların bazıları da savaşa katıldı mı katılmadı mı kaynaklarca tespit edilemiyor.
O da tartışmalıdır, evet.
Ama bu da artı bir güç sağlamıştır. Ermenilerin, Bizans yanındaki Ermenilerin savaşa girmemesi, mezhep ayrılıkları yüzünden, kötü muameleler, Bizans'tan gördüğü kötü muameleler yüzünden, Bizans ordusundaki artçı birlikler komutanı Dukas ailesinden bir fert olması nedeniyle Romanos Diogenes'in imparatorluğunun devamını istemedikleri için savaşa girmemesi, destek vermemesi, genç subayların, tecrübesiz subayların aklına uyup Erzurum, Malazgirt civarında değil de Selçukluların bulunduğu memleketlere, Müslümanların ülkelerine doğru sefere devam edilmesi fikri, yanlış taktikler, hepsi bunların bütün toplamı mağlubiyeti getirmiştir.
Destek vermemeleri. Hı hı. Birçok parametresi var böyle.
Bunda bir tanesi daha fazladır, bir tanesi eksiktir diyemeyiz.
Evet, bunlar sayesinde demiyorsunuz hani manipüle edilmemesi için altını çizmek lazım.
Bunun bütünü, tabii bunların bütünü gerçekleştirmiştir. Ve baktığınız zaman sayılara 45 ila 50 bin civarında tespit edebildiğimiz ya da yaklaşık olarak öngördüğümüz Selçuklu ordusunun karşısında 150 ya da 200 bin civarında bir düşman ordusu var.
Selçuklu askeri.
Bu galibiyet nasıl meydana geldi?
Biraz da basit görüyor aslında. Diojen zaferini şey görüyor, mutlak görüyor ve şeyin Alparslan'ın oğlu ordusunu biraz basit görüyor.
İşte bu
Biraz da karşı tarafı küçümsemek ve yol boyunca da kendini istemeyenleri işte hem insanlara Bizans'a ya da Doğu Roma Hem halkına hem devlet adamlarına kendini kabul ettirmek istemesi ve yol boyunca da şey yapıyor ya hocam, hani mesela bir yerde Selçuklu Sultanı'nın daha yeni asker toplamaya çalıştığını öğrenince o zaman diyor ki ben hani zafer tamamdır. Ben zaten zafer kazanacağım.
Daha asker topluyor diyor.
Çünkü daha önce gelmiş 1068'de bir seferi var.
Evet.
Suriye'ye kadar geliyor. Membiç'e kadar geliyor. Daha önce var. 1071 yılında tekrar geldiğinde karşı tarafın henüz 4000 kişilik askeri olduğunu kendi şeyleri tarafından, habercileri tarafından alıyor. Sultan Alparslan çünkü henüz ordu topluyor zaten. Çünkü Mısır seferindeydi ve ordusunun bir kısmını Mısır'a gönderiyor. Bir kısmıyla beraber tekrar kendisi geri dönme, işte Erzincan üzerinde olduğunu haber alınca oraya kadar geliyor.